Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim, Mount and Blade Warband'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son nerede kalmıştık? Bakalım. En son şurada kalmışız. Bir saniye, oyunun sesini birazcık açmak istiyorum. Bilgisayar sesini de açabilirim aslında. Tamam, şu an gayet iyi. Ee, en son şu köye girecektik galiba. Şu an envanter düzenimiz fena değil gibi. on bir, on altı. Yani iyi gibiyiz aslında şu an. Pasta kılıç yerine çift telli, bu çift telli. Çatlak mızrak on yedi, on beş, yirmi üç. Bu daha iyi erilmiş. Ee, tekerli bir silah yok galiba ya. Tamam. Şu köye gireceğim ben abi. Saldırgan bir eylemde bulun. Hadi bakalım. Yani biri girmezse iyiyiz. Bekliyoruz. Lan keşke önce bir envanteri boşaltsaydık ama. Evet, herhangi bir sorun çıkmadı. Ee, şimdi öncelikle şuraya, e, şunları bir vereceğim ya bunlara. Ee, bakalım şimdi şu para edenleri alabiliriz. Envanterde boş yer yok maalesef. Hmm, o yüzden şunları da bırakabilirim. Şunlar gelebilir. Onun yerine tereyağı. Son üç blok. Şu, şu, şu. Yiyecek olarak da peynir falan var ama. Şu tahılı bırakıp, e, şunu, şunu alabilirim. Tavuğu almayacağım. E, başka kötü bir yiyeceğimiz yok zaten. Tamam. E, şunları kesmeyeceğim. Tamam ya, gerek yok onları kesmeye. Şimdi biraz, e, şu Reyvadin... Ops, bir dakika. Bu olmaz. Çünkü Reyvadin şu an düşman krallık. Diğerim şehrine bakalım. Evet, turnuva varmış. Arkadan bir sesler geliyor ama o pek hayra alamet değil. At tüccarı, ağır koşu atı. Dik başlı da bu üç, bu iki, yüz yirmi, yüz on beş, on falan. Oğlum soldaki daha iyi ya. Şunu koy. Şuna. Sat bakayım her şeyi.
Şu gidecek. Şu. Şu. Ve şu üçü. Ops. Ulan yine mi ya? Ee, bir saniye beyler. Pardon beyler, geldim. Ee, şu an otuz yedi dinar verecekliyiz. Heh, şunu da satarsak alacaklı duruma düşüyoruz. Şu envanter düzenini hemen şu şekilde sağlayalım. Yemekler en altta dursun. E, atımız kalsın. E, tek elli muharebe baltası arıyorum aslında. Onu bulabilirsem alacağım. Neyse, şu an onun için erken. Turnuva varmış. Hadi turnuvaya girelim. Muhtemelen kazan... Ops, şu an ses çok gibi sanki. E, azalmıyor bu. E, umarım çok gelmiyordur diyeyim. Ne diyeyim, azalmıyor amık. Şuradan bir geçirirsem. altmış bir vurdum. Ulan kaç canım var şerefsiz. Ölmeyi düşünmüyorsun galiba. elli vurdum buna. Çok. Dayı ne yapıyorsun ya? Sen mi git? Bu arada ar- arkadakinden şu koltuklanmış şey yersek ölürüz. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir siktir git. Kadınmış bu. Ee, şey var mı ya? Talim kılıcı. Hafif. Ağır bu. Ee, siz hiç birbirinize vurmayın. Ha, bunlar şeymiş. Ulan üçü de mi bana girer? Heh, tamam. Aynen. Aynen. Ee, senin. Bu da ağır. Bu gitti. Bu daha gitmedi. İnşallah ölmeyi düşünüyor. Bakalım. Tamam. Başka da kimse yok galiba. Bahise devam. Ya üf, bunun gelmesini hiç sevmiyorum. Oho. Ulan. Okla mı? Oğlum okla mı blokladın? Çüş. Sen bir öl. Haydi. Vurmayaydın. Oo, şu an öldük mesela. Oğlum bir tek ben mi kaldım? Ha yok. Şuradan yerden bir it şey kılıç bulabilirsem harika olur gerçekten. Ya şimdi gelin abi hadi. Oha ne yaptın? Yavaş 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 yavaş. Şu atlıyı öldürürsem attan inebilirim. Birader bu ne ya? Ya bir işe yarasanız lan siz de. Vallahi atlarım üstüne ha. Şu atlıyı almak istiyorum şu an aslında ya. Oğlum otuz iki vurdum, ölsene. Lan benim o kadar canım yok. Çok iyi. Ee, şuna geçirdik. Hop. Tamam, bu da tamam. Başka da kalmadı galiba.
Of ya, bu olmasaydı iyiydi. İkisi de bana mı geliyor? Evet, o zaman hadi bakalım. Beyler bıçak varsa elinizde sıçtınız. Hani paso vuracaksınız artık ölene kadar. Çünkü blok yapma şansınız yok. Oğlum ben öldürecektim onu ya. Ve adamın kalkanı varsa çok büyük sıkıntı. Bıçağın tek yanı daha hızlı olması. Her ne kadar on vuruyor olsa da. Gördüğünüz gibi işe yarıyor. Ha, sıkamadı ya. Ha, şu an gayet iyi. Ama adamların atı var. Ve kargıları var. Adam değilmiş, kadınmış. Wow, pio! Bir ölsen mi artık? Şuna bir... Neyse gerek yok ya. Son bu kaldı herhalde. Ya abi bir çık. Tamam. Başka kimse kalmadı mı? Aynen, bu mallar burada duruyorsa kalmamıştır. Yine ok. Şuna işte aslında ya ölme ölme ölme. Çok güzel, ölmedi. Kim lan bu? Kiralık kılıç. Bir savaşçıdan oluşan iki grup herhalde son maç. Nerede? What the fuck, ne geldi lan? Ha, oka ok mu? Oo, sıyırdı. Evet. Hop fake. Hop fake. Oğlum içimden geçti lan. Bunu da vur artık. Düşen uçan uçan yumruk. Ya da uçan bıçak. Öleceksin inşallah bugün. Teşekkürler. Bu ne lan? Evet. Çok güzel bir para geldi şu an. Tamam, zırh tüccarlı. Şu hana bakalım kim var kim yok. Artimenler. Oo bu. Ya of, ne diyorsun ya? Hop. Hadi bir öl artık. Artimenler. Ne büyük kayıp. Şu Artimenlerin tipi değişmiş ya. Bu daha yakışıklıydı normalde. Hancı. Diğeri kim? Gezgin. Artimenler. Gel baboş. Tamam. üç yüz dinarımızı verdik. Artimenler. Bunlar hani sizin yardımcınız gibi bir şey ya. Sağ kolunuz gibi. Hani sağ kol denilebilir. Suno şehrine bakalım. Bir iki şehrin böyle han, yani gittiğiniz şehirlerin hanlarına bakın ya genelde. Üst kat kapalı. Tamam, çıkabiliriz buradan da. Şu silahlara bakalım. Yok burada da güzel bir şey.
Ee, şu Sultan Hakim'e bakalım. Bir şey var mı? Burada değilmiş. İbne. Ha, şurada. Bir görev var mı? Tabii ki. Nerede o kale? Hemen oraya gidelim. Asabun Kalesi'ne beyler. İlk bölümlerde böyle hani ayak işleri diyeyim. O tür şeyleri yapmak zorundasınız her türlü. Ee, bekle bakayım. C T R L sol tık. Aynen. Seslen kaleye giriş talep et. Lord'un kabul salonu. Asugan Menkrey. Sultan Hakim'den bir mesaj. Eyvallah. Sultan Hakim'le aramızı bir yirmiye getirdiğimiz an hani bizim için gayet güzel olur. Şimdi birazcık savaş açısından bakalım. Bir dakika, biz karakterimiz level mi atlamıştı en son? Evet, üç level atlamış. Karizmaya yok ya. Çevikliğe mi versem? Çevikliğe vereyim aynen. Çünkü şu biniciliği üç yapacağım. Silah ustasını da verebiliriz. Ee, onun dışında ha, biniciliği dört de yapabiliyoruz. Neyse bu bir dursun. Biraz da zekaya verelim ki bir puan daha fazla verelim. Şuradan biniciliğe verelim. Ve abi bir saniye. Kerem arıyor. Bir dakika. Beyler çok özür dilerim, geldim. Evet, son olarak da envanter sıkıntısı çektiğim için envanter yönetimine vermek istiyorum. Ee, şunlara tekelliğe ve gönderiliğe aslında abanacağım. Tamam, tekelliğe gerek kalmadı. Bakalım. Bu arada gruptan bir, bir asker daha alabiliriz. Şunları kıdemli yaya. Bunlar arbaletçi. Yandaş kadın. Nordeyas tabii ki. Talimli. Tamam. Artimenleri de ee, ne yapsak? Hmm, yandaşlar yapalım. Yandaş. Ya da ne yapsak? Bunlar ampırpırlar olsun. Tamam. Kapatabiliriz. Şimdik. Şimdi şu Sarandiya yayaları, kıdemli yayası neredeydi? Aynen, bu birazdan atlı olur. Hani sonrakinde atlısı olacak. Şuradan ee, var mı diyecektim. Buldum şurada. on tane. Hemen önlerine gelip keselim. Hücum. Ee, şu anlık herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Ee, çünkü karşısı on kişi. Hani herhangi bir taktiğe... O arada at uçuyor lan. Karşısı on kişi, herhangi bir taktiğe ihtiyaç duymuyorum şu anla. Ee, ama ama e, okçuları şuraya koyabilirim. Burada konum alabilirler okçular. Hemen kalkanımız önümüzde. Blok yedik kalkan tarafından.
otuz sekiz fena değil. Okçulara serbest, piyadeler hücum. otuz sekiz, otuz sekiz, otuz iki vurmuşuz. Oha, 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 çüş, bruş. Çok iyi. Bir tanesini kebap yaptık. Diğeri öldü. Aa, kaçırdım be. Ops. Blok. Artimenlere bak ulan, adam coştu. A-, Artimenler aşka geldi ya. Bu arada bu bil-, belki bilmeyeniniz vardır sanmıyorum ama e, bu aldığımız yardakçılar, yani Artimenler gibi, e, kahramanlar, e, savaşta asla ölmez. Bayılır hep. Bir yararımız var, tamam. Şunları alabilirim. Çok kötü şeyler çıkmış bunlardan da be. Sonra gelip bir saniye, ben de altı tane açıldı aynen. Şuradan Artimenlere geliriz. Konuş deriz. Ekip, şimdi bunların ekipmanlarını şey yapabiliyoruz, dizebiliyoruz beyler. Şuna hemen atını kılıcını vereyim. İki kılıç değil. Ee, bir, bir tanesi de mızrağı olsun. yirmi sekiz. Oha lan. Bu benimkinden daha iyi. Şunu verelim Artimenlere. yirmi altı yirmi dört, yirmi yedi on dokuz, yirmi sekiz yirmi. Hangisi daha iyi acaba? Ha şu. Bence bu daha iyi ya Artimenler için. Yeteneklerin hakkında bakın bu biraz zekiymiş. Mesela bunun mühendisine falan abanabiliriz. Her neyse, şu an grubumuzda e, birlik olarak yükselenler var. Şunları talimli olarak atayabiliriz. Onun dışında da başka bir şey yapamayacağız. Savaşa devam. Bakalım daha güzel şeyler var mı? Şunlar kimmiş? sekiz artı bir. Hiç böyle on beşlik falan yok mu ya? Nord ve Vaegir'lar şey yapmış. Barış anlaşmış. Devreye geziyor. on iki asker. Tamam, bunlara da girelim direkt. Yanlarında on üç asker daha vardı. Galiba biraz daha yakınlaşmış olsalardı o on üç asker de müdahale edecekti. Ee, hemen seri şekilde bunları da yok edeceğiz. Ondan sonra biraz Sultan Hakim'le biraz hani biraz daha şey yaparız, kaynaşırız. Sultan Hakim. yirmi üç hasar az oldu biraz. Şu mızrak ilk zamanlar oğlum yok ya, böyle olmayacak. Bir gelin artık, zahmet olacak ama beyler. Okçular bu arada konum al. Çok güzel bak, çok güzel. Gerçekten iyi şu an. Piyadeler hücum.
Okçularımız iş yapıyor. Piyadeler de girecek. Çok iyi, on dokuz. Aslında kırk iki. Hop, bunu şiş kebap yaptık. Yok, yapmamışız. Bu şiş kebap oldu. Ne oluyor lan? At ota mı çarptı oğlum? Neye çarptı? E öleceksin bugün. Aa. Çok şey oldu ya, garip öldü. Neyse. Saçına soktum. Sen zaten ölmeyi unutmuşsun. Tamam. Gayet iyi şu an. Çıkabiliriz. Herhangi bir kaybımız yok. Yağmacıyı esir almayacağım ya. İşte çift elli olmasam bir de. Hala güzel bir şey bulamadım ya. Mesela bu yirmi kişi. Buna da girelim. Şimdi beni takip edin bir. Pardon, herkes beni takip etsin. Şimdi beyler, piyadeler dur. Okçular şuraya gelsin. Piyadeler şuraya gelsin. Ee, süvariler zaten yok. Ha, ampırpır da yok çünkü artimenler yaralı. Ee, piyadeler dizilim olarak hmm, biraz dağılsınlar. Hani açılsınlar biraz. Okçular da biraz hani yakın dursunlar ki attığımız yer daha isabetli olsun. Okçular atış serbest. Hadi bakalım. Şu an gelmelerini bekliyoruz. Evet, dağdan çıktılar yavaş yavaş bizim okçular da. Oha! Ne oluyor lan? Şüş. Kalkana isabet etti. Şu an bakalım hiç isabet ediyor mu? <clears throat> Allah şükür edeni görmedik daha. Ne oluyor lan? Şimdi hazır yakınlaşmışken piyadeler girebilir. Bakın bir tane kill aldık. İyi, Allah bereket versin. Bir tane bir tanedir. Bu arada gerçekten bu yağmacıları hani hafife almayın. Çünkü oyundaki en güçlü birlik olabilirler. Çünkü bunların zırhı benimkinden daha iyi ve her biri birer Nord kahramanı gibi bir şey yani. Şu tamam. Ya şu ekranın yarısı doluyor ya şu yazılar yüzünden. Bu da tamam. Başka var mı? Şunu tecavüz ediyorlar şu an. Oğlum ölmeyin. Zahmet oldu.
Tamam, herhangi bir kaybımız yok. Yağmacı alamayacağım. Heh. Çok iyi oldu bu. otuz yedi. Şunları alabiliriz. <clears throat> on altı kişiymiş. Son olarak şunlara girsek mi? Yok ya, bunlara girmeyeceğim. Hmm, şurada kervan falan varsa onlara gireriz. Bir kervan var mı? Bir saniye bir kaydedelim. Kaydettik. Yok, bu kergitin. Şimdi ne var bunun? Şövalyesi falan var. Kıdemlisi falan var. Atlısı, yayası var. Acaba girsek mi? Rodok arbaletçisi, Saranit kıdemli yayası, yandaş avcı, Nord yayası. Aha. Hoppala. İlk atlı birliklerimiz çok iyi. Hemen en üst alalım şunları. Kıdemli Rodok arbaletçisi. Çok güzel. Ee, Artismenleri de en yakınında istiyorum ya. Soran Talim'in ortayası falan. Şimdi bunlara girsek mi ya? Biraz daha sabah olsun diyecektim. Önce bunlara mı girsek? Ya dur, ben önce şu şunlara gireyim bir. Gelin beyler. Senden bir şey istiyorum. Çabuk verin. Tabii ki soymak. Tamam. Aa, bir şey diyeceğim ben. Oğlum biz Nord'lara girmeyecek miydik? Bir saniye, biz Nord'lara girecektik ya. Haydi. Oha, bu ne? Okçular bu arada konum al, hücum. Herkes hücum. Sıfır sıfır herkes. Bu ne oğlum? Alo. Beyler bunlar bizi yok eder. Şunlara bak. Tamam, bu üçü burada kalsa. Şu gitti. Tamam, şu an herhangi bir kayıp görmedim ama beyler adamlar atlı ya. Gavura bak nasıl vuruyor ya. Ulan öleceksin mi? Çüş. Zahmet oldu. Hop. Şurada koşan kardeşlerimiz var. Gidip bir tane adama takıldık ya. Allah'ım ya Rabbim. Şuna geçirdik. Allah'ım şansıma bir de gidip gider atlı müdür? Güzel güzel. Şu an hani ben daha bir ölü görmedim. Gerçi dikkatli bakmadım ama yine de görmedim yani.
Hadi öldürün onu. Bu tamam. Şimdi o şövalyeliğe gireyim mi? Bakalım herhangi bir kaybımız var mı? Bu savaştan bayağı bir tecrübe toplamış olmamız lazım. Kaybımız yok. Kervan muhafızı istemiyorum. Otu tamam. Çok güzel. Şurada binek atı falan. Bir sürü güzel şey var. Ee, çok güzel level atladım ve kıdemli yayası, Nord yayası, arbaletçi. Bir atlımız daha oldu. Harika. Artimenler iyileşmeyi unuttu galiba. Gerizekalı kardeşimiz. Şuradan karizmaya biraz verebilirim. Sorun olmaz galiba. Ticaret esir yönetme. Hmm. Ticarete biraz verelim. Pardon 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 pardon. Zekaya vereceğim. Şuradan e, yön bulma değil de talimci ve yağmaya vereceğim. Çünkü yağma benim tüm geçim kaynağım gibi bir şey. Şimdi beyler kaydettim oyunu. altmış sekiz kişilik bir izbandota gireceğiz şimdi. Aa, hadi bakalım. Mareşale mi girdik? Beyler durun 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 durun. Taktik taktik taktik. Okçular burada konum al. Piyadeler burada. Süvariler. Av süvariler. Lan. Lan oğlum beni izleyin durun. Komut vermeyi unutmuşum oyunda ya. Süvariler. Atış serbest. Süvariler. Silahlar da serbest. Okçular atış serbest. Tamam şu an bekleyeceğiz. Yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Nerede oğlum bunlar? <laughs> Abi çok kalabalıklar lan. Hadi okçular. Bir tane adam alsanız bile olur ya. Çok bir şey istemiyorum. Piyadeler. Ateş etme. Bak seni görüyorum. Şerefsiz sen. Bir tane aldık. Tamam. Geriye kaldı altmış yedi. Ee, süvariler de şurada kalsın bir. Ben hani arkadan alabildiğim kadar kill almaya çalışacağım. Ben bakalım ne kadar alabileceğiz. Çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum ama. Hani şu atlıyı alsam bile kar ya. Bakın arkalarına bize döndüler. Şu an daha iyi e, hedef alabilir bizim okçularımız. Allah'ım sen nesin? Tamam tamam şaka yaptım. Çık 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 çık. Ulan şakadan da anlamıyorsunuz be.
Piyadeler hücum. Süvariler de hücum. Abi sarayın tatlımız öldü şu an. Ya of. Ananı satayım ya. Sen bu ibni öldürdü ya Saranitli'yi. Bu arada beyler canımız çok az. Ben ölürsem savaş biter. Resmen bir yok oluş şu an. Bu da ölmeyi unuttu anasını satayım ya. Muhtemelen kaybettik bu savaşı. Oğlum adamlar hala sıkıyor, hala sıkıyor ya. Bizden biri kaldı mı bu arada? Yok, okçular da gidiyorlar şu an. Yok abi adamlar bitmiyor ki anasını satayım. Ben alabildiğim kadar kill almaya çalışıyorum ama canım da çok az yani, sıçsalar ölürüm. Hani iki, baya baya şanstan şu an yaşıyoruz hala. Tek ben mi kaldım oğlum? Ve öldük. Zaten geriye sadece okçu birliklerimiz kalmıştı. Kaç? Kayıplara bak, yirmi sekiz ölü adamlardan kırk iki. Aslında girsek alırdık ama hemen kaydetmeden çıkıp Au, yeni oyuna başladım be. Geri dönden kayıtlı oyunlara giriyoruz. İşte kaydetmeden çık bu yüzden var. Demek ki neymiş, girmeyecekmişiz. Yani en azından şu anlık. Deniz yağmacıları kaçıyor. Son olarak şunlara da savaşımızı gerçekleştirelim ve bunlar bayağı kalabalık. Evet. İnşallah güzel itemler düşecek. Herkes beni izlesin bir abi önce. Dön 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 dön. Çok güzel. Hemen yükseklik açısından okçular burada, piyadeler burada. Tamam. Gerisi beni izlesin. Piyadeler ateş serbest değil, ateş etme. Okçular da ateş etmesin. Çabucak yerleşmeleri bakımından. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Yerleştim herkes. Okçulara atış serbest. Şu sarın kıdemlisi de geçebilseymiş. Ya bizim piyademiz çok az abi ya. Bekleyeceğiz şimdi. Kalkanları çekin bekleyin. Çok iyi bir kill aldık. Bir ağlama sesleri geliyor ama. Piyadeler hücum, süvariler hücum. Hadi bakalım.
Bir tanesini aldık. Blok yedik. O bağırarak koşan ablamız kim? Bir kişi öldü. Bir kişi daha öldü. Rodok askeri. Oğlum ne oluyor ya? Bunlar çok güçlü gerçekten. Yok baba, şunlara dümdüz gireceksin ya. Yapacak bir şeyin yok yani. Şuna biraz daha bir vurabilsem. Çok iyi. Çok az kaldı galiba. Tamam, güzel şu an. Bu mu kaldı bir tek? Hayır, şurada da var bir, bir tane daha. İşte bunlar geleceğin memlükleri. Heh, kazandık, çok iyi. Ölümüz var bayağı. üç ölü. Ha. Kelle avcısı güzel, atlı birlikler. Alırım bir dal. Kervan muhafızını da alırım. O da gelsin. Atlı birlik. Hemen şunları yükseltelim. Bir atlımız daha oldu. Nord savaşçısı süper. Kıdemli. Tamam. Çok güzel. Bu geldi. Ya şunları bırakabiliriz aslında ya. Bunlara gerek yok abi. Para var zaten. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Bunu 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 bırak. Bunu bunu da bırak. Şu. Ops, çömleği alırım bir dakika. Şu, yani bunları bırakabiliriz böyle. Paramız var. Para olmadıkça, yani para lazım oldukça onları alacağız. Ama şu an herhangi bir paramız eksik değil yani, o yüzden gerek yok. Şimdi buradan ne alabiliriz? Bu gelsin. Şu da gelsin. Başka alınacak bir şey yok. Evet bakalım. Son olarak şunları da talimli olarak kıdemli atayalım. Bir atlımız daha oldu. İyi iyi. Şu an atlı bakımından gayet iyiyiz. Evet beyler, video bayağı uzun oldu bu video. Ee, bir videoda daha beraberdik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.